Efendimiz ashabına hep hedef belirlemiş değil mi? Mekke'nin fethinden bahsetmiş. Kudüs'ün fethinden bahsetmiş. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّ فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا. İstanbul'un fethinden bahsetmiş. İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutan, fetheden ordu ne güzel ordu demiş ve ashaba bir ufuk çizmiş, bir hedef vermiş kıymetli kardeşlerim ve onlar bu hedef uğrunda mücadele etmişler. Belki asırlar sonra İstanbul fethedilmiş ama İstanbul'un fethedilmesi için asırlarca bu ümmet mücadele etmiş. Ama bugün üniversite okuyan bir genç kardeşimize bitirdiğinde ne olacaksın, ne yapacaksın dendiği zaman diyor ki ben Avrupa'ya gideceğim diyor, Amerika'ya gideceğim diyor, Japonya'ya gideceğim diyor. Böyle bir hedef mi olur? Hedefini sadece kariyere göre, sadece makama, mevkiye, dünya malına göre çiziyor. Müslüman hedefini sadece kariyere göre çizmez. Hedeflerimizi içerisinde evet iaşemizi karşılamak için, dünyadaki geçimimizi sağlamak için bir takım düşüncelerimiz olabilir. Ama hedeflerimizin en birincisi Allah'ın rızası olacak. Allah'ın dini olacak, Allah'ın kitabı olacak. Allah'ın kitabı için, dini için ne hedefler taşıyoruz?